Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde neleri işledik? Fiilleri işledik. Fiiller iş, oluş ve durum belirten kelimeler nedir? Fiildir. Fiillerin önüne mak, mek, mastar ekini getirebiliriz demiştik. Örneğin çalışmak, gitmek, yapmak, okumak. Türkçe'de fiiller fazladır, isimler azdır. Zaten ilk başta fiillerle ortaya çıkmış bir dilimiz. Eylemler fazladır ama zamanla isimler de çoğalmıştır. Demek ki fiilin önüne mastar eki, mak, mek'i getirebileceğiz. Ama kip eklerini ve şahıs eklerini attıktan sonra getireceğiz. Mesela gelecek tim dediğimde gelmek fiil. Gelecek mek demeyeceksiniz. Yani kip eklerini ve şahıs eklerini attıktan sonra mak, mek, mastar ekini getireceksiniz. Şimdi fiilleri üçe ayırmıştık. Kılış, iş fiilleri, diğer adıyla durum fiilleri ve oluş fiilleri. Kılış fiilleri nesne alabilen fiillerdir, geçişli fiillerdir. Fiil çatısında da göreceğiz. Geçişli fiiller nesne alabilir. Yani yapılan bir iş var ve bu iş bir nesnenin üzerinde yapılıyor. Nesne alabilen fiillerdir. Örneğin, örnek verelim. Aramak. Neyi aramak? Onu aramak. Biz kısa bir yol göstermiştik. Onu alabilen bir fiil ne olur? Kılış fiili olur, iş fiili olur. Çatı olarak da geçişli bir fiil olur. Kırmak. Neyi kırmak? Onu kırmak. Biz onun yerine herhangi bir nesne koyabiliriz. İşte kalemi kırmak, kapıyı kırmak, masayı kırmak gibi. Sevmek dedik. Onu sevmek. Neyi sevmek? Ya da kimi sevmek? Onu sevmek. Almak. Neyi almak? Onu almak. Kalemi almak, çantayı almak gibi. Sonra durum fiillerini gördük. Durum fiilleri nesne alamıyor. Yani geçişsiz bir fiildir. İnsan iradesiyle yapılıyor. Bu insan iradesi ifadesini kullanma nedenimiz oluş fiilleriyle karışmasın diye. Çünkü ikisi de geçişsiz fiillerdir. Örnek, uyumak. Onu uyumak. Oluyor mu? Olmuyor. Neyi kimi sorsa cevap vermiyor, nesne alamıyor. Gelmek. Onu gelmek diyemiyoruz. İnsan iradesiyle de yapılıyor. Kaçmak, onu kaçmak diyemiyoruz.
İşte gitmek, onu gitmek diyemiyoruz. Başka örnekler de verebiliriz. Örneğin koşmak, onu koşmak olmuyor. Oturmak, onu oturmak olmuyor. Ha, koşmak mecaz anlama gelirse, bir işe koşmak olursa kılış fiiline dönebilir. Demek ki fiil gerçek anlamında olduğu zaman düşüneceğiz. Cümledeki anlamı kılışa da dönebilir. Oluş fiillerini işledik. Oluş fiilleri de nesne almayan geçişsiz fiillerdir. Çatısına göre geçişsiz fiillerdir. Ama oluş fiillerinin durum fiillerden farkı neydi? Oluş fiillerinde insan iradesi yok. Kendiliğinden oluşuyor. Belli bir süreç içinde zamanla oluşuyor. Sararmak, onu sararmak diyemiyoruz. Büyümek, onu büyümek diyemiyoruz. Nesne alamıyor. Yine uzamak, onu uzamak diyemiyoruz. Yaşlanmak, solmak, kararmak, kızarmak gibi. Bir de belli bir zaman geçiyor. Acıkmak, ölmek, bunlar da pişmek, oluş fiiline giriyor. Derste şunu sormuştunuz. Hocam bu fiillere biz ek getirdiğimiz zaman kılış fiili olur mu? Hepsi olur demiştik. Çünkü geçişsiz fiillere R, T, T eki getirdiğimiz zaman geçişli olur. Yani oldurgan bir fiil olur. Kılış fiiline dönmüş olur. Ama kökleri oluş ya da durum fiilidir. Ek almamış hali bunlar. Sonra fiillerde çekimi işledik. Fiillerde çekim ikiye ayrılır. Basit çekimli fiiller ve birleşik çekimli fiiller. Basit çekimli fiillerin diğer bir adı basit zamanlı fiillerdir. Ama burada şu çok önemliydi. Zaman eki almasa bile, eksiz bile olsa biz buna ne diyoruz? Basit zamanlı ya da basit çekimli fiil diyoruz. Çalış, ek yok. Emir kipiyle çekimlenmiş. Okudu. Görülen geçmiş zaman eki var. Bir tane kip eki alması gerekiyor basit zamanda, basit çekimde. İki tane değil. Bu kadar basit. Bir tane en fazla kip eki alırsa ne oluyordu? Basit zamanlı, diğer adıyla basit çekimli fiil oluyordu. Birleşik zamanlı ya da birleşik çekimli fiillerde iki tane kip eki olması gerekiyor. İkinci kip eki aynı zamanda ek fiil, ek eylem olarak geçiyor arkadaşlar.
Biz bunları detaylandıracağız ileriki derslerimizde. 3 tane birleşik zamanlı, birleşik çekimli fiilimiz var. Hikaye birleşik zaman, rivayet birleşik zaman, bir de şart birleşik zaman. Burada örnek verdik. Okuyordu. Yor ve du var. Kaç tane kipeki var? 2 tane var. Şimdiki zamanın hikayesi yaptık. İkinci ek, dı eki aynı zamanda nedir? Ek fiildir, ek eylemdir. Fiilleri birleşik zamanlı yapan ya da birleşik çekimli yapan eke ne diyoruz? Ek fiil diyoruz aynı zamanda. Gelecekmiş. Bakın ecek ve miş var. Kaç tane kipeki var? 2 tane var. Gelecek zamanın neyi yaptık? Rivayetini yaptık. Güzel. Gelirse kaç tane kipeki var arkadaşlar? 2 tane var. Geniş zamanın neyi oldu?
Şart.
Şartı oldu. Çok güzel. Çalışmalıysa 2 tane kipeki var. Bakın zaman eki yok. Malı da dilek ekidir, dilek kiplerindendir. SSA da öyledir. Ancak bunun ismi nedir yine? Birleşik zamanlı fiil. Birleşik çekimli fiil. Gerekli kipinin neyi oldu burada? Çalışmalıysa şart.
Şart.
ÖSYM şöyle bir soru sorabilir. Aşağıdaki birleşik zamanlı fiillerin hangisinde zaman anlamı yoktur? Sakın yanılmayın, soru hatalıdır demeyin. Çünkü birleşik zamanlı ya da birleşik çekimli fiil dediğimiz zaman iki tane kipeki olması gerekiyor. O iki kipekinin ikisinin de zaman eki olma zorunluluğu yok. İkisi de dilek kiplerinden olabilir. Burada olduğu gibi çalışmalıysa malı meli gerekli kipi, SSA'da dilek şart kipi eki. Ama böyle sorular gelebiliyor. Ya da bir tane zaman anlamı diyor. Gelirse de kaç tane zaman eki var? Bir tane var. Geniş zaman var. R var. Bu i'lerin türemesi oluyor. R, S nedir? Dilek kipi. Ama burada ek fiil olarak geçiyor. Bunu da söyleyelim. Yani yanlış anlaşılmasın. Şu ikinci ekler aynı zamanda neydi? Ek eylem, ek fiil. Zaten ek fiilin iki tane görevi vardır. Bir, fiilleri birleşik zamanlı fiil yapmak. İki, isimleri ne yapmak?
İsimleri yüklem yapmak.
Yüklem yapmak. İsim soylu kelimeleri. Daha önceki derslerimizde bunları işledik. Detaylı bir şekilde. Şimdi bakıyoruz. Kısaca neleri işledik? Fiillerin türlerini işledik. 3 tane fiil vardı. Kılış fiilleri, durum fiilleri, oluş fiilleri vardı. Daha sonra neyi işledik? Bugünkü dersimizde fiillerde çekimi işledik. Basit çekimli fiiller ve birleşik zamanlı fiiller olarak ikiye ayırdık. Basit çekimli, diğer adıyla basit zamanlı fiil. Bileşik çekimli, diğer adıyla neydi?
Birleşik zaman.
Bileşik zamanlı fiildi. Ancak burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Zaman eki şart değil, kip eki aranması gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Var mı sorusu olan?
Şey,
Ben de teşekkür ederim. Güzel dinlediniz. Sorusu var galiba, sorunuz? Yok mu? Başka sorusu olan var mı? Yok. Anlaşılıyor mu? Çok iyi. İnşallah gelecek sene 12 olacaksınız ve sınava gireceksiniz. İyi bir yer kazanacaksınız. Temennimiz bu. Azimli bir şekilde çalışın. Bu iş olur. Düzenli, disiplinli bir şekilde çalışınca olur. Tamam arkadaşlar. Kendiniz için, geleceğiniz için önce kendinize, sonra ailenize, sonra milletimize, vatanımıza faydalı olmuş olacağız. Çalışmaktan başka çaremiz yok. Düzenli çalışın. Biz size gereken desteği, yardımı yapacağız. Elimizden geldiğince özverili bir şekilde yapabildiğimiz kadarıyla yapmaya çalışacağız. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.